Arkadaşlar öncelikle bir taraftan Songül, diğer taraftan Kumru yüzünden artık Yemin dizisini izlemek istemiyoruz diyenler videomuzu beğensin ve sayımızı gösterelim. Peki arkadaşlar, bu ikiliyle beraber Yemin dizisinden Cavidan'ın da ayrılmasını ister misiniz? Bu konuyla ilgili düşüncelerinizi bizlere yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız. Yeni sezonda da kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi yeni bölümlerde neler yaşanacak? Yeni bölümlerde Feride babasıyla ilgili tüm gerçekleri Emir'e anlatacak mı? Ve yaşanacak bu olaylarla beraber arkadaşlar yeni bölümlerde Feride'yi konaktan göndermek için Songül'ün yeni planı ne olacak? Ve arkadaşlar Songül'ün çok kötü biri olduğunu bilen Oya ise yeni bölümlerde Songül'e nasıl planlar yapmaya başlayacak? Arkadaşlar bu tüm soruların cevabı için Yemin dizisiyle ilgili en önemli detaylar, yeni gelişmeler için videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ve Oya ise arkadaşlar Songül'ün artık sonunu getirsin, tüm oyunlarını ortaya çıkarsın diyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Songül ve Kumru yüzünden yeni sezonda da kötü ve mutsuz bölümlerine durmaksızın devam eden Yemin dizisi arkadaşlar yeni bölümlerde Oya ne kadar Songül'ün tüm oyunlarını ortaya çıkarmak istese de Songül yine kurtulmanın bir yolunu bulacak arkadaşlar. Feride ise arkadaşlar son yaptığı hatadan sonra Emir'e babası ile ilgili tüm gerçekleri anlatmaya başlayacak. Feride tüm gerçekleri anlatmasıyla beraber Emir Feride'nin ne kadar masum biri olduğunu öğrenecek ve Feride'yi affedecektir arkadaşlar. Ve Songül ise tüm gerçekleri öğrenmesiyle beraber Feride'yi yeniden konaktan göndermek için elinden gelen her şeyi yapacak. Fakat bu defa ise Cemre sahneye çıkacaktır arkadaşlar. Ve yeni bölümlerde arkadaşlar bir taraftan Cemre, diğer taraftan Oya Songül'ü iyice köşeye sıkıştıracak ve yavaş yavaş sonunu getireceklerdir. Ve arkadaşlar siz de yeni yılda artık Songül'ü Yemin dizisinde görmek istemiyorsanız videomuzu yine beğenin ve yine sayımızı gösterelim. Ve Yemin dizisini seviyor, takip ediyorsanız yeni detaylar, yeni gelişmeler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar.